Evet. Yaylacılar gidiyor. Evet ustam. Kolay gelsin. İzin var mı çekmeye?
Çek bakalım be.
Tanıyalım, nereden geliyorsunuz, nereye gidiyorsunuz?
Biz çarşambadan geliyor, Erikçayırı'na gidiyoruz.
Çarşambadan.
Ha.
Adın soyadın.
Hayırdır böyle bu kadar in-
Yok, YouTube kanalım var benim de.
Ya o kadar inceleme ya.
Ya şimdi adını yazacak mısın, bunu izleyeceksin.
Ya.
Ha. Ha adın soyadın ha.
Çarşamba, çarşamba. Çarşamba Ayvacık.
Memleket?
Çarşamba Ayvacık.
Çarşamba Ayvacık'tan. Adın soyadın?
Sen gençlere sor genç.
He, gençlerde sorar. Nereye gidiyorsunuz? Karagöl mü?
Yok abi yok. Erikçayırı, Niksar.
Erikçayırı, Niksar. He. Aman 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 aman. Aman. Çarşambadan geliyorsunuz. Köpekler ellemez değil mi bize? Hop. Evet, sizi tanıyalım. YouTube kanalım var benim de. Adın soyadın.
Mehmetcan Kocataş.
Mehmetcan Kocataş.
Kocataş. Evet.
Çarşamba'nın neresinden?
Ayvacık'tan geliyoruz abi.
A- Ayvacık'tan geliyorsunuz.
Evet.
Ee, Erikçayırı'na gidiyorsunuz.
Aynen Niksar'a gidiyoruz.
Ha, Niksar, he, Karagöl değil.
Evet.
Bu gece nerede konaklayacaksınız?
İleride.
İleride.
Hı hı.
Teşekkürler. Evet, senin adın soyadın. Usta.
Rasim Yıldızbaş.
Rasim Yıldızbaş. Siz de Çarşamba'dan.
Evet, ikimiz de Çarşambalıyız.
Evet. Amcanın adı ne?
Amcam adı Nurettin, Nurettin.
Nurettin soyadı?
Köroğlu.
Köroğlu mu? Nurettin Köroğlu. Adınızı soyadınızı yazıp bu, bunu izleyebilirsiniz, oldu mu YouTube'da? Ha, kanalıma da abone olun. Allah kolaylık versin size. Ee, kızıyı seviyorsun, yakaladın kızıyı.
He kızı
Bak bak bak, ellemiyor ellemiyor, bak sonra sen kızar ha bunlar ha. Heh. Ay. Kızı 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 kızı. Ellemiyor ellemiyor, ha korkma. Ha. Gönder artık ha, gönder. Gönder gönder ya, gönder ha.
Ne oldu yavrum sana böyle? He?
Bak evde pas kıskanır sonra seni ha. Ha. Hadi güle güle.
Hadi güle güle.
Hadi hayırlı yolculuklar. Güle güle.
İleride konaklayacaklarmış. Dört tane it var. Hadi size de güle güle hadi. Hadi biz dostuz, tamam mı?
Böyle mi? Bunlar bizimkiler mi?
Yok herhalde. Yok gidiyor bak onlar da gidiyor. Belki geldik ya.
İyi geldik ha. <laughs>
Vallahi. İşte böyle at korusunda yakaladık koyuncuları.